Liposakşın bir zayıflama işlemi değildir. Yani bunun çok iyi anlaşılması gerekir. Liposakşın işte diyet ve sporla verilemeyen dirençli yağların vücuttan uzaklaştırılması işlemidir. İşte ben liposakşın yaptırdım, yağlarımı aldırdım, artık istediğimi yiyebilirim, istediğim şekilde yaşayabilirim diye düşünmemek lazım. Yağları aldırdıktan sonra da yine spora ve beslenmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Liposakşın işlemini biz daha çok bir şekillendirme işlemi, yağların şekillendirme işlemi olarak düşünmeliyiz. Bir zayıflama işlemi olarak düşünmemeliyiz. Öyle düşünürsek zaten hata yapmış oluruz. Dirençli yağların, diyetle, sporla verilemeyen yağların vücuttan alınması işlemi. Zaten zayıflama amacıyla yaptığınızda çok büyük miktarlarda almanız gerekir hastadan ve çok büyük miktarlarda aldığınızda da bu komplikasyonları arttıran bir şey. Günümüzde değişik liposakşın teknikleri var. Biz daha çok lazer liposuction'ı uyguluyoruz. Daha iyileşmesi hızlı olduğu için ve şekillenme daha kolay olduğu için.
Liposuction'a tekrar devam edeceğiz. Yalnız kısa bir ara veriyoruz. Kısa bir ara veriyoruz efendim. Lütfen bizden ayrılmayınız. Doktor Nurgül Altuntaş'la sohbetimize, plastik cerrahi üzerine sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim. Evet efendim, plastik cerrahımızla sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nurgül Hanım, şimdi liposakşın demiştik, alınmasından söz ettiniz. Peki tekrar bu yağların yerine gelmesi söz konusu mu liposuction'da?
Şöyle aldığımız bölgelerde birikim görmeyiz ama eğer hasta dediğim gibi beslenmesine dikkat etmezse, sporunu düzenli yapmazsa daha derin dokularda yağlar birikebilir. Sonuçta eğer beslenmeyle aşırı yağ alınırsa bunlar bir yerde mutlaka birikim yapacak. Daha derin dokularda birikerek yine hastada kilo problemine yol açabilir. O yüzden liposakşın yaptıktan sonra mutlaka hasta kendi yaşam düzenini ona göre ayarlamalı
Yani ben artık yağları aldırdım. Burada bir daha yağ olmaz.
diye düşünmemek lazım.
Ben yemeğe devam edeyim diye bir şey söz konusu değil.
Evet. Hayır, öyle bir şey değil.
Peki ne kadar alınabilir? Bir seferde ne kadar alınabiliyor? Kaç kilo alınabilir?
3000-4000 cc kadar ya da 3-4 kilo kadar diyebiliriz en fazla. Onun üzerine biz çok çıkmıyoruz. Çünkü
Ne zararı olabilir alınması durumunda ya da zararı olur mu?
tabii bu yağ embolisi dediğimiz riskler oluyor. Bir de yine çok fazla doku alınması vücuttan, vücudun genel sistemini bozarak bir takım yetmezliklere yol açabilir. Emboli atabilir. Tabii ki böyle riskler var liposuction'dan sonra.
Peki bunlar hasta uyarılıyor değil mi bu konularda?
Tabii ki bu konuda zaten bütün estetik işlemlerde derneğimizin hazırladığı onam formları var. O onam formlarını hastanın mutlaka okumasını sağlayarak onayını alıyoruz. Yani onayını almadan zaten hiçbir işlem yapmıyoruz.